İlk görüşte aşk böyle başladı. İlk görüşte aşk böyle başladı. Adı üstünde yıldırım aşkı. Hemen evlilik, hemen balayı. Pek çabuk geçti cicim ayları. Koca sever klasik müzik, karısıysa rock pop asit. Biri ister akşam çıkmak, öbürü evde oturmak. Bayılır bir hamburgerle kolaya, öbürü ise enginara patlıcanlı pilava. Rüya bitti, uyandılar. Anlaşarak ayrıldılar. Günün birinde karşılaştılar. İkisi de buna çok şaştılar. Ayrı dünyaların insanlarıydılar. Niye burada karşılaştılar? Neden acaba? Neden acaba?
Hizmet, farklı dünyalara saygı duymakla başlar. Biz size bu anlayışla hizmet vermek için çalışıyoruz. Akbank.